Arduino ile LED yakma işlemi yapacağız. Elimizdeki malzemeler Arduino Uno, 1 adet LED, 1 adet direnç, 4 adet jumper kablo, breadboard ve güç kaynağı. Şimdi yapmaya başlayalım. Arduino'nun 5 volt hattından breadboard'umuzun artı hattına, Arduino'nun GND toprak hattından breadboard'umuzun eksi hattına kablolu jumper kablolarımızı takıyoruz. LED'imizi breadboard'umuzun üstüne sabitliyoruz. Direncimizi LED'imizin eksi bacağına takıyoruz. Breadboard'un artı hattından LED'imizin artı bacağına, eksi hattından LED'imizin eksi bacağına, yani direncin bacağına bağlıyoruz. Güç kaynağımızı Arduino'muza bağlıyoruz. LED'imiz yandı.